Dayı sen de bir mikrofon atmayın ya.
Oğlum kavga etmeyin
Hepiniz götten yemişsiniz kanka. Kusura bakmayın da.
Oğlum bu ne konuşuyor bu gizli rota?
Sis atıyorum.
Çok mal bir insana benziyor ha.
Götten yemişsiniz oğlum, ne diyeyim?
Neyse dur dayı, adam iyi birine
La
Ses tonuna
benziyor.
burada burada
baksana.
Götten yemiş de.
burada burada adam burada.
İyi birine benziyor, dur.
Oğlum siz hepiniz götten yemişsiniz. Tamam lan şaka yapıyorum.
Deli lan.
Tamam şaka
Birini vurdum.
Bu deli lan.
yapıyorum arkadaşlar, hadi oynayalım tamam.
Ya maçı Clove için alıyoruz, susun.
Evet ben smoke aldım.
Spike yerleştirildi.
Adam smoke almış. Durun be.
Evet evet.
Ama Chamber'ın anasını sikeyim.
Oha ama çok ayıp.
Biri CS yedi.
B mi geliyor lan? Yok lan ne B'si amına.
Bir düşman kaldı.
Dur dur Reyna dur.
Hay.
Gerçekten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar sakin olun.
Gerçekten helal olsun.
Aa şurada.
Dur.
Arkadaş sakin ol.
Lütfen sakin olun. Vay amına koyayım, trebi
Aranda.
O adam beni de böyle vurdu.
olmasaydı.
Yemin ederim beni de böyle vurdu. Trebe takıldım. Trebe döndüm çıktı vurdu.
Beni yanlışlıkla vurdu ya.
Göt lali.
Breach'e dikkat. Bizi durdurursa hızımız kesilir.
Yavşak Cypher ya.
İşte bizim takım Chamber'a istalog atsın.
Ne bileyim hiç <laughs> oraya trap atacağını düşünmedim amına koyduğumun.
Karşıda Cypher oynasın.
Amına koyayım Chamber istelok attı diyorlar ya Rabbim, sanki entry kitledim ya. Ne mal adamsınız harbi.
Oğlum Chamber entry değil mi lan zaten? Ben mi yanlış biliyorum?
Chamber entry amına koyayım ya.
Neresi
Doğru, Chamber entry.
Değil yani.
entry amına koydum?
Entry gibi oynuyorum oğlum ben.
Oraya entry yazar adam.
Koyayım.
Entry gibi sen oynuyorsun ya Rab.
Var ya takım şu anda delirdi ya arkadaşlar, çok iyi. Ben bu arada giriş yapamadım değil mi?
Gizlice bakmak yok.
Oha, video vuruşa bak. Arkadaşlar ben daha giriş yapamadım.
Yine burası amına koyup girdiler ya.
Takım o kadar şu an.
Adamlar Chamber'ın side'ına giriyor kanka.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizli Rota.
Ekoyuz oğlum, ne diyorsun ya? Boş boş konuşma. Şimdi ananı sikeceğim seni.
Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta kaldığımız yerden
Spike yerleştirildi.
Onu yapamam da.
devam ediyoruz.
Şimdi yani o iş zor yaş yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz Valorant'ta. Ama çok aksiyonla devam ediyoruz.
Oğlum hadi odaklanın.
O Sage'in damı kaşınıyor, onu
Yani <laughs>
Ne kadar yarışmaca.
yalamak lazım.
çok iyi lan bu takım. Ben bu takımı çok sevdim. Arkadaşlar böyle ajan seçme ekranında bir tık tartışma yaşadık takım. <laughs> Tartışma devam ediyor. <laughs> Bu Chamber kilitledi bu Passa isimli arkadaşımız. Diğer kişi kimdi? Reyna'ydı galiba. O da Chamber'ımı niye kilitledin diye işte laf etti falan. Öyle. Uf. Ben de birazcık onlara tartıştım, evet. Öyle şeyler oldu.
Sis atıyorum.
Bura bura bura.
Düşmanlar var. Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Bomba bende.
Spike A'da düştü.
Yakala. Hı.
Bu ne birader ya?
Ah!
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Burası. Burası.
B'yi mi kırmış o?
Spike A'da.
B'yi kırmış oğlum.
Bomba bende, bomba bomba.
O zaman arka gelir o.
Ya sikeyim bombayı, adam main gelecek.
Gelsin bakalım. Vuralım.
Arkadan vurdu. Bak bak oradan geldi bak.
Çok yedi.
Dur dur.
Ve geri B kaçtı, geri B kaçtı.
Ya kaçsın da bak şurada şurada.
Tertemiz.
Öyle.
Kazanacağız kanka bu maçı.
<laughs>
Batırdılar.
Clove için.
Baktıkları yerden çıkmalarına izin vermeyin.
120 vurmuşum lan adama. Çaldın.
Adamlar benim için maç alıyor.
Clove. Clove sen aktif misin peki?
O ne demek lan?
Ya merak ettim ama.
Ben erkek gibi erkeğim.
Tamam işte erkek gibi erkek olduğun için soruyorum, aktif misin yani?
Yani erkeklik olsun da aktifim.
Erkek adamın erkek sevgilisi olur mu Clove?
Olmaz. Çok ayıp.
Olur amına koyayım, mal mısınız?
Parçala onları Ayso.
Olmaz kardeşim öyle şey.
Bence de olma.
Mal iyi mi bakayım?
Sis atıyorum.
Evet, Jet götten yiyor arkadaşlar, onu izliyoruz.
Buraya bakın.
Ananı sikim buraya geliyor.
Sis atıyorum. Geliyor, tut.
Jet pikte pikte.
A'da düşmanlar var. Dolduruyorum.
Vay götüne şaplak atayım senin ben.
Bana da at.
<laughs>
A'da düşmanlar. Ultim hazır.
Spike burada, Spike.
Bir düşman kaldı.
Selam.
Spike burada, Spike.
Bye.
Amına koyayım Spike'ı bırak.
Oğlum adam görek artık yeter lan.
Yaptım.
He?
Vandala bak nereye gitmiş.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi.
Dayı bundan mı istiyorsun?
Çok güzel yargı dağıttın.
Bak ruj rengi.
Kim olduğunu söyleyeyim.
Ruj rengi bak. Ben bu renkten sürüyorum.
Allah Allah.
Yok ben istemiyorum abi.
Amına koyduğumun geyiği.
<laughs>
Öyle deyince
Ne oldu?
Reyna, Reyna,
hoşuma gidiyor değil mi?
4 eldir gelmiyorsunuz, şimdi mi geliyorsunuz?
Reyna, Reyna gerçekten gay misin lan? Doğru söyle.
Evet.
Anladım abi. Arkadaşlar Reyna gaymiş bu arada.
Hakkını versene abi işte sen de. Clove.
Hakkı aynen ver bakayım bana bak.
Arkadaşlar ben gay değilim.
Göze geldin. Dostlarımı yok
Ne olacak oğlum?
Tamam bir kereden bir şey olmaz.
edemezsiniz.
Bir dene bakayım.
İyi misin?
Oğlum bir kereden bir şey olmayacaksa sen yap lan o zaman.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
O zaten yapıyor.
Oha!
Tertemiz.
Yok.
Bu neydi şimdi çocuk oyunu gibi?
Ben almayayım, sağ olun.
Oğlum yeter lan, yeter lan, yeter lan, adam görek artık lan, yeter lan.
Ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Çünkü Reyna. <laughs> Reyna gay. Reyna gay. Reyna gay olduğu chat'e yazdım bu arada. <laughs> Kan kokusu yazıyor bu. <laughs> Orası bu çocuğu ya. <laughs> Galiba C'ye gidiyorlar.
Aa boş.
Burası burası burası.
Gizlice bakmak yok. Sis atıyorum.
La B!
Spike B'de düştü.
B girdi! Orospu çocuğu.
Sağ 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 sağ.
Arkalar o size.
İso arka.
Arkadaşlar götten yemeyin.
Bir düşman kaldı.
Oo.
İyi ki ölmedim ya. Heh, herkesin işi belli.
Jet götten yedirdi.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Operatörde skin'i olan var mı? Skin'i skin'i.
Var galiba.
Reyna'da vardır, Reyna'da.
Ne var?
Değişik bir şey ya bu var. Atayım mı?
Allah at at at. Bu ne ya?
Onun adı neydi lan?
Radiant. Radiant.
Radyant krizi mi? Neydi?
Radiant Entertain.
Siktir et ama.
Odaklan.
Sage erkek diyorlar ya onu. Erkek değil o.
Yakala!
Sen nereden biliyorsun?
Kokusundan anlarım.
Hem cins işte birbirini çekiyor.
Gizlice bakmak yok. Gizlice bakmak yok. Bunu kullanamam. Ultim hazır. Gittim mi sandınız?
Spike yerleştirildi.
B kurdu lan.
Burası.
Ya yavşak bir iç ya. Yavşak ya.
Aa, görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Çö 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 sumak atıyoruz. Abo.
Ya bu sürekli benim kilimi çalıyor, böyle olmaz ki.
Denediler.
Bak yemek söyledim, yemeğim gelmedi.
<laughs> Ne yapalım, biz mi yiyelim?
Tamam. Ya.
Size lazım mıydı?
Parasını da ödedik amına.
Ne kadar?
Bizimle aşık atamıyorlar.
Yok değil ya.
Pek de şaşırdım söyle.
30 lira mı?
Yok lan amına 30 liraya nerede bulacaksın yemek?
Oğlum ne söyledin? Söyle o zaman, Allah Allah.
Tavuklu hamburger söyledim.
Tavuklu hamburger.
Çıtır tavuk.
Allah Allah. Ne kadar ki o?
Ha çıtır tavuk. 200 verdim.
Anladım. Gelir, merak etme.
Acemilikleri mermilerinden okunuyor.
Bayıldık oğlum para. İndirim kuponun da vardı. 300 liraydı da.
<laughs> Normalde 300 liraymış lan oha.
Yakala!
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Oha!
Oo, bize gerek kalmıyor ki.
B'de düştü.
Böyle
Bir düşman kaldı.
Oha!
olmaz ki. O da ölecek şimdi. Tık.
Tertemiz.
Oo.
Abo Chamber gitti lan.
3 o adam vuruyor, 3 o adam vuruyor, bitiyor oyun.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Abi AFK var, böyle olur mu ya?
Reis'i ne güzel çaldın lan.
Değil mi? 33 vurmuşum.
Bu ne AFK?
148 yemiş. 2 can adamı vurdum.
Şş, bu ne AFK bu? Aha geldi.
Oğlum niye yeniden doğmadım ben ya?
Beyler yayına gelebiliyor musunuz ya? Yayın linkini atayım. He.
Ne
Destek olsun.
Ne yayını lan?
yayını lan?
İlk defa yayın açtım da.
Yayıncı işte adam.
Çok eğleneceğiz.
Adam yayın açmış amına koyayım.
Şöyle gelseniz. Beşle gerek mi bu arada? İyi takım.
Geliyor, tut.
Ben girmem Chamber'la. Chamber'ımı çal.
Oğlum adam yok yok.
<laughs>
Buradayım oğlum. Ne diyorsunuz?
A'da düşman var.
Döndü.
Sis atıyorum.
B'de düşman görüldü. Spike yerleştirildi.
Abi elim sarsa bak amına koyayım.
Gizlice bakmak yok.
Elim sarsa bak. Gitme gitme. Koş.
Gözlerini.
Adios.
Bir düşman kaldı.
Oğlum 80 yemiş amına.
Ultim gelecek, ultim. Sal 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 sal.
Oo,
Pardon.
Oğlum değişik misin ya?
lazım mıydı?
Oğlum zaten chamber yok. Sana orbu geliyor lan.
Lan geldi oğlum adam.
Buradayım oğlum, buradayım amına koyacağım.
Bir nokta seçip saldırıyorum.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bak doğar doğmaz elime OP geldi lan.
Ya biz de deriniz Jet, rahatta kalsana dostum.
Kanka sen bayağı derinsin bu arada, evet.
Biz de deriniz.
Ben senin derin olduğuna eminim bu arada. <laughs> Nasıl bir çocuğu ya?
Nasıl konuşuyorsun abi sen de? Yakışıyor mu?
Yakışmıyor evet ama kendisi ben derinim diyor.
Hoşuna mı gidiyor bakalım?
<laughs> O diğer adamın hoşuna gidiyor bence.
Bence yakışmıyor.
Söyle bakalım yakışıklı şey.
<laughs> Amına koyayım. Orospu çocuğu.
Kalbini durduracaksın şimdi Clown Reyna.
Değil mi lan?
Dikkat dikkat.
Yapma. Kalp krizinden gidecek sonra adam.
<laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum!
Ayakta kalan son oyuncu.
La eli verdik lan.
Peki.
Bize deriniz abi, alacak adam şimdi, rahatta kal.
Alırız her türlü ya.
Chamber eğer alırsan Reyna sana fotoğraf atacak.
Döndü bak.
Vallahi atarım sikim mi götüm mü hangisini isterse artık yani.
Şuradan.
Sen Chamber'a ikisini de atacağım.
Spike yerleştirildi.
Dayı bence biz malları kapıştıralım mı Clove?
Yok.
Kiminki büyük sok.
Bir dakika.
Kanka sen benimle hiçbir şey kapıştırma, boş ver.
Ya kapıştırak dayı ne olacak?
Bu takımda bu takımda tamam mı?
Vallahi.
Ben dışı kimle ne yapmak istersen yap.
Abi tutar mısın? Rica etsem bak şu aşamada konuş.
Ben sana sumak atıyorum hadi.
Sis atıyorum.
Dayı ben seni seçtim.
Artık ölü sayılır.
Susun da oynasın lan adam.
Oğlum beni niye seçiyorsun amına koyayım? <laughs>
Chamber alacak ki.
Senin var ya o ağzını s**eyim Clove.
Oha ne diyor?
Önüne bakmayın.
Lan ne diyorsun lan it sen?
Çevirse ağzını s**eyim.
Var ya, icap etmez kardeşim, sen burada konuşuyorsun da var ya sikerim sen ha paşa.
Bu işi iyi alıyor.
Oo, oo.
Amcık seni.
OP atsana OP.
Bizim Reyna Keko'ya dönüştü abi.
OP iste ISO ISO.
Silah lazım.
Ha şuna OP verme ya.
Teşekkür ederim.
Bu gözlüklerden dolayı göremiyor.
Siktir git.
<laughs>
3 vurmuş, Chamber almış. Ben Chamber alsam 25'tim şu an.
Oha amına koyayım, abartma.
Yarram Reyna'da niye 12 yiyorsun?
<laughs>
Kanka ben sadece Chamber Q'suyla oynayabiliyorum.
Gizlice bakmak yok.
Ya Chamber vur artık. Oha vurdu.
Vurdum.
Bir daha vur hadi.
Sis atıyorum.
Reyna bizim Reyna'ya da vur.
Hedefim. Dikkatimi
Ya sen atacağın ultiye tüküreyim ben Aysu ya.
Dolduruyorum.
B gidiyor. Orospu çocukları B gidiyor.
B'ye gidecek. Girdi oğlum B'ye.
Oo.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Götten yediler.
Burası.
Dengesizleştiriyorum.
Aysu sana ne diyor lan?
Sus amına koyayım ya.
Spike A'da.
Ne çok çenen var senin ya. Çocuk gibi amına koyayım.
İnsan her gün formunda ol.
Chamber niye öyle diyorsun? Ayıp değil mi?
Dolduruyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Chamber ne artistik yapıyorsun lan it? İt oğlu it.
<laughs>
Adam 30-40 yaşında amına koyayım, icap eder mi? İt oğlu it.
Ben 30-40 yaşında zannediyorlar sesinden ama ben 19 yaşındayım. Valla kanka helal olsun, nokta bakarak çıkıyorsun, şans <laughs> demeyecek diyor chat'e.
Oğlum hile olduğumuzu falan düşünüyorlar.
Valla kanka helal olsun.
Bence ben hile değilim.
Yayın linkini atıyorum ben senin karşıya.
Orası çocuğu ya.
Kime atıyorsun? Niye atıyorsun oğlum?
Karşıya.
Salak ghostlayacaklar.
Atayım oğlum götü. Lan ghostlasınlar ne fark eder?
Tamam at. At at kanka at.
Geliyor, tut.
Bakayım hayırdır? Biz de fokus oynarız. Dur diğer el atayım. Yazmaya üşendim.
Hı hı.
Yardım eşendim diyor.
Sis atıyorum.
Herhalde.
Aa yemeğim geldi dur.
Gizlice bakmak yok.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Dolduruyorum.
Yemeğim geldi diyor, Allah'ım Allah'ım.
Burası. Ultim hazır.
Oo!
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Haha. Bak smoke attım bak. Bak smoke attım önüne. O ağaç işi ya, ben bir şey diyeyim. Nasıl lan?
Aa kafanı sikim, öyle bir şey mi var amına?
Taraf değiştiriliyor.
Bu sefer de bu ISO gitti amına koyayım.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Yemeğe mi gitti acaba?
<laughs> Eşek bir de kick link atıyor diyor.
Dolduruyorum.
<laughs> ISO'yu taşımak. Of çok iyi. Ya siktir gitti <laughs> evladısın. <laughs> Orası bu çocuğu ya. Çeteler yazıyor bak. <laughs>
Bak buradan güzel bir one tap'im var. Beni bloklamayın lütfen.
Uykum geldi amına koyayım. Hadi ben yatıyorum arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
One tap mi atacaksın?
Hoşçakalın. ISO adlı oyuncunun bağlantısı yok bağlandı pardon. Koptu diyecektim aslında.
Gizlice bakmak yok.
Adam yok.
<laughs> Adam yok diyor.
Spike A'da düştü.
Clove.
Clove öldü.
Niye vermiyorsun adam burada burada diye info.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sarsaydım zaten adamı vurmaya çalıştım ben. Sen görmedin mi? Karşındaydım.
Görmedim.
Ya bu niye AFK ya? Oyuna gel.
Bak
Ne yapıyor? Vurduruyor mu şu an? Ne yapıyor bu? Oğlum gene kuryeyi mi sırnaşıyorsun? <laughs> Orası mı? Ne yapıyorsun? Bak mouse oynatıyor. Kurye oynuyor herhalde şu an oyunu.
Hareket
Kurye kardeşe selamlar olsun. <laughs> Bırakayım ya, sinirim bozuldu.
Rüzgar yolu
Reyna kuryeyi içeri mi aldın?
Buraya götten veriyor şu an.
<laughs>
Dolduruyorum.
Ben de öyle bir şey gibi hissediyorum şu anda. Baksana konuşmuyor da.
Arada bir klavyeye el çarpıyor.
<laughs>
<laughs>
Dayı dur, iki lokma yemek yiyoruz amına koyayım ya.
Oğlum adam yemek yiyormuş lan, günahını aldık.
Ben hala inanmıyorum.
Reyna ne yediğini sorabilir miyim acaba?
Hamburger.
Afiyet olsun.
Sesleri salıyorum.
Eyvallah.
Kesin var ya soldadır ha.
Bak burada dönsene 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 dönsene.
Burası var, kapı var, kapı var, kapı yakın, kapı yakın.
Oo dön dön dön. Açma kapıyı.
Sağ burada lan.
Ya amına koyacağım ha.
Spike taşıyıcımız düştü.
Oo.
Lan adam bana bakıyormuş.
Spike C'de düştü.
Ne yapalım oğlum, sars yedik. Kör oldum.
Uy.
Orospu çocuğu bridge. Ben kapıyı açıyorum.
Anladım amını sikim. 20 canım kaldı. Clove 105, Clove 105.
Bir düşman.
Reyna Olof, Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke içi.
Ha, Spike al git, Spike al git.
Spike bende.
Helal. Lan bu ne biçim bir maçla böyle.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ses geliyor mu? Ses ses ses.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne bakayım
Ha.
Karşı taraf net şu an izliyor bizi.
oradan abi.
Sen ne yaptın? Gittin attın mı?
Kaplanın o karşı takımdakinin anasını bacısını götünden sikim. Orospu çocukları beni biliyorsanız.
Bak. Odaklanın.
Orospu çocukları diyorsunuz beni. Ha? Ezik orospu çocukları.
Spike bende.
Amına koyayım. İzliyorlar mı lan harbiden?
İzliyorlar oğlum, atmışsın ya.
Sis atıyorum.
E cidden 5'i de şu an izliyor mu?
Ya izlesin oğlum. İzlesinler yine kaybedecekler.
Galiba vurdum.
Yakala.
Arkadaşlar 5'i izliyoruz mu lan, bir şey söyleyin. Cypher beni duyuyorsan niye buradasın?
Oğlum mal mısınız lan? Mal mısınız lan? Kapıyı açıyorsunuz.
Lan adam orada.
Adam kapıdan çıkıyor, kapıdan.
Kanka adam kendisi açtı.
Spike düştü. Spike bende. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Baksın lan şu yayını kapattı şu. <laughs>
Hadi hadi hadi.
Yayın kapalıysa ben oynamıyorum amına koyayım. Hadi kaybedin.
Ha, kes lan sen ne mal herifsin sen.
Daha gidelim hadi.
Oğlum böyle bir takım niye var ki amına koyayım?
Gel gel A'ya pushlayalım, açılıyorlar zaten, düşürürüz.
Push demiyor oğlum, base'de bekleyelim biraz daha.
Burası. Yardım.
Aynen, aferin lan size. Koşun lan, at gibi koşun lan. Aferin lan.
Ben atım oğlum zaten.
Sesleri salıyorum.
Misafir var burada.
Yakala.
Ya bu orospu çocuğunun.
İşte burada.
Gel gel B'ye gidelim, B'ye gidelim. Ana sikeyim giremedim.
Adam burada işte oğlum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ben kaçıyorum Ayso, götten yeme.
Spike yerinde.
İkisi de burada.
Bir düşman kaldı.
Bak nasıl aldık gördün mü? Sen yayını
Helal lan size.
Lan geri zekalı ya hele A oynarsan A gelirler zaten.
izletiyorsun millete.
Yine C doluydu.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız.
Ben vurdum da aldın geri zekalı.
Çok basit.
Orada ya. Doğru ya. Doğru ya.
Reyna sen yemeğini ye kanka.
Teçhizat lazım.
Allah Allah.
Drop atsanıza bana.
Reyna drop atsana adama Reyna.
Eyvallah.
Şu an Reyna yemek yiyor.
Götten yiyor.
Oo.
Sesleri salıyorum.
Lan biz niye böyle bir takım olduk?
Geliyor, tut.
Koş B girek, koş B girek. B girme, B girme.
Aldım o sayfanın ağzına sıçar şimdi.
Arka var.
Daha önce alsaydım. Ben olmaz.
Oğlum Reyna oyuna gel lan. Reyna öldü mü lan?
Yemek bitti dayı, sıkıntı yok, bitti.
Reyna öldü mü lan?
Öldüm dayı da yemek bitti.
80 vurdum. 80 Sage. Oğlum ne bekliyorsun orada hala ya?
Oğlum sağ tarafta operatör var ama neyi bekliyor olabilirim ya?
Ben de oradan geçtim.
Sen değil oğlum, Chamber'a diyor.
Yokmuş lan. Vay orası bu çocuk açmış.
Chamber'ın trap'i var, trap görevi görüyor yine ama. İki trap var arkada ama.
Sis atıyorum.
Götten yiyeceğim.
Yukarıda oğlum, Clove duymuyor musun yukarıya?
Duydun? Sağ
Oğlum her tarafta, her taraftalar şu an. Sakin ol.
Bok her tarafta adam burada anasının ne her tarafı?
Aynen sağ üstte amına koyayım aynen.
B'de düştü.
Her taraftalar oğlum.
Orada da vardı.
Evet her taraftalar işte. Nereye bakayım yani?
Chamber maymununa bak, 8 vurmuş orospu çocuğu.
Son 30 saniye.
Oo 9 oldu.
Şimdi 10 olacak. Sonra da 11 ve oyun kazanacak.
Bak smoke geliyor neredeyse, dur.
Orada garanti var. Diğerinin infosu belli değil.
Ha smokladım, smokladım. Oo arkadan yedi.
Ya Jet kanka şu yayını açsana, ben oynayamıyorum açmadan.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek.
Emin misin bak açarım ya.
Aç kanka.
Açma açma.
Ben oynayamıyorum kanka.
Açma böyle daha rahat alıyoruz. Böyle daha rahat alıyoruz. Yok.
Başlasın, bak round başlasın Yerimizi bilmezler.
Böyle daha rahat alıyoruz.
Artık izlemezler ki sen kapattın diye.
Yok kanka daha fazla arttı şu an amına.
Artık ölü sayılır.
Allah. Tamam aç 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 aç.
Açtım şu an.
Yüzleri kızarsın.
Gizlice bak.
Siktir et vur hepsini Reyna. Yoksa
Oh yeah.
Siktir git.
Ha, boş ver kapat yani. Lan Reyna!
Spike A'da düştü. Spike bende.
A'da düşman görüldü.
En az bir vurmamız lazım şu an, en az.
Adam beni öyle bir iyi biliyor ki geliyor kafama stun atıyor.
Ya var.
Oo. Smoke koş koş tam side koş side koş.
Bir de Reyna'yı izlet, bir de Reyna'yı izle.
Beni izlet beni aynen bana gelsin ipneler.
Oğlum side'da lan Spike'ı vur.
Dostlarımı yok edemezsin.
Oğlum gerçekten izleyip de alamıyorlarsa bunlar geri zekalı he.
Lan mal amına koyayım, Radiant'ım ben, geri zekalı.
Vay Radiant abimiz.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Oğlum karşı takım şu an beni duyuyorsa, izliyorlarsa nasıl alamıyorsunuz amına koyayım ya?
Abimiz Radiant oğlum, Radiant sus sus.
Harbi Radiant.
Son sayı.
Harbi bu arada zaten.
Bence bu iş uzadı.
La çereze duyuyor mu? Chat yapma la. Amına koyayım ya, sinirim bozuldu.
Orospu çocukları beni duyuyorsanız bak sandalyenin üstüne çıktım, beni duyuyorsanız.
<laughs>
Bak anasını <laughs>
Şu an sandalyeye sürtünüyor Reyna.
amına koduklarım. Siz kimsiniz lan?
Acım.
Yayını izleyip vuracaksınız beni. Piçler.
Amına koyayım böyle işini ya.
Gözlerini kapatalım.
Sesleri salıyorum.
Hedefi bu.
Gözlerini
Dolduruyorum.
Geliyor, tut.
Bir düşman kaldı.
Aldık lan maçı bu arada, şaka bir yana.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Aldık ha. Yani baya baya aldık.
Tertemiz.
Aldık.
Of, fazla
Saldıranlar kazandı.
Amına koyayım ya.
iyiyiz be.
Arkadaşlar manyak bir maç oldu. Takımdaki Jet yayın yapıyormuş. Gitti adamları yayın <laughs> kit falan verdi. <laughs> Adamlar hemen alamadan. Ne diyeyim ne diyeyim. Gerçekten güzeldi arkadaşlar. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün Valorant'a kaldığımız yerden devam ettik ve rekabet maçında manyak bir maçı geride bıraktık arkadaşlar. Harbiden bu sefer manyak bir maç oldu. Gördünüz zaten, fazla anlatmaya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.